Günün haberleriyle başlıyoruz. Boşanma aşamasına gelen Mehmet Dinçerler Hadise'den taktığı yüzüğü geri istemiş. Sosyal medyada da büyük tepki almış.
Arkadaşlar o yüzük üç milyon liraymış. Nasıl bir para biliyor musunuz? Bir asgari ücretli kırk sene hiçbir yere para harcamadan çalışsa o yüzüğü alamıyor. Yani bu mevzuya yorumum. Bize ne?
Peki. Melih Gökçek savaş oyununu gerçek zannedip Yunanistan dikkat etsin diye paylaşım yapmış.
Bence o kendini deliye vuruyor ya. Geçen de Abubakar'ı asker diye paylaşmıştı. Ondan önce jelibon madeni falan. Hükümetin değişeceğini düşünüyor herhalde. Ceza almamaya çalışıyor.
Anladım. C H P Genel Başkan Yardımcısı Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı çıkarlarsa altılı masa dağılır demiş.
Yani umarım dağılır. Bence onlar da Kılıçdaroğlu'nun kazanamayacağını biliyorlar. Bir kamuoyu yoklaması yapıyorlar. Yoksa kesin kazanacağını düşündükleri bir adayları var. Son ana kadar saklıyorlar hırpalanmasın diye. Yani inşallah öyledir. Ne olur öyle olsun.
Düzce'de bir Anadolu Lisesi'nde müdüre hanım kendine özel tuvalet yaptırmış. Kapıda da kocaman müdür V C yazıyor.
E, yıllar önce bu Züğürt Ağa'da açıklandı biliyorsunuz. Ağanın şeyinin üzerine olmaz. Mantıklı bence.
Son olarak Şeyma Subaşı uyuşturucu kullanırken görüntülenmiş.
Saçmalamayın arkadaşlar. Böyle şeylere gerek yok. Sabah erken kalkın. Bir doğa yürüyüşü yapın. Ne bileyim bilmediğiniz yerlere gidin gezin. Sağlam yemekler yiyin. En son aynaya bakın. Üç kere ben çok güzelim deyin. Mutluluk böyle şeylerde. <laughs>